Başla. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz şu anda tranç var burada. Tranç açacağız. Sonra noir açacağız. Şu elimde gördüğünüz noir. Burada kontra noir var, şu şekilde göstereyim bunu da böyle. Bunların hepsinin sinirlerini falan hepsini ayırıyoruz. Şurada yumurta var bir tane. Çok güzel bir et. Bütün sinirlerini falan alıyoruz. Daha sonra burada yaprak açıyoruz. Ondan sonra marina yapıp sonradan da dönerlerimizi takıyoruz. İlk başta şöyle size bir tane tranç açayım. Bismillah. Şöyle etler, pırıl pırıl pes pembe etlerimiz var. Bunları hepsini güzel bir şekilde açıyoruz. Daha sonra dönerimizi takıyoruz. İlk başta size böyle et açma videosu atacağım. Daha sonra döner takma videosu gelecek. Sonra tezgah videosu gelecek. Bir bir inşallah paylaşacağız hepsini. Evet. Şimdi noir'ı açıyoruz arkadaşlar. Şöyle bir böldük. Şöyle açmaya devam. Biraz yakına gel istersen tam görünsün oradan. Yakına gel biraz. Şöyle biraz yırttık etimizi. Şu birinci parça arkadaşlar. Onlardan bir şey olmaz. Şöyle buradan tekrar parçamızı ayırıyoruz böyle. Tek parça çıkarmamın sebebi döner büyük taktığımız için yaprak ne kadar büyük yaprak çıkarsak o kadar güzel olur. Şöyle birinci yaprağımızı attık.
Noir'ı da bu şekilde açıyoruz. Aslında noir çok güzel bir et arkadaşlar. İçinde böyle yumuşacık bir et. Tadı da çok güzel. Noir, tranç. Bunlar dönere çok güzel gidiyor. Şöyle bir parçamızı daha attık. Şimdi bunu bitireceğiz. Daha sonra kontra noir'ımıza geçeceğiz. Şöyle bir parça daha açtık. Şunu atalım buraya. Şöyle bitirdik. Daha sonra burada kontra noir'ımız var. Bunu açıyoruz. Aynı şekilde üstünden bir parça alıyoruz. Yaprağın düz çıkması için, yırtılmaması için. Şöyle şunu keselim. Şöyle kontra noir bu şekilde açıyoruz. Şöyle kontra noir'ımız da bitti. Şimdi yumurtaya geçiyoruz. Şöyle yumurtamızı aldık. Yine aynı şekilde bundan da bir parça alıyoruz. Etimizi ters çevirdiğimiz zaman rahat bir şekilde otursun masaya. Şöyle bir, yine iki. Şunun da yaprağını göstereyim. Arkadaşlar döner etini ne kadar ince açsanız o kadar döneriniz lezzetli olur. Şöyle açıyorum. Bıçak hemen hemen arkasında görünüyor. Şöyle açtık.
Sonra böyle trançlarımıza devam ediyoruz. Sonra böyle kontra noir. Yine noir'ımız var burada. Tekrar bir tane yumurtamız var. Bir tane noir var. Yine yumurta. Yine trancımız var şu şekilde. Arkadaşlar etlerin büyük olmama sebebi nedir biliyor musun? Mesela şu anda bu tranç e, dört kilo, üç kilo falan anca geliyor. Burada Azerbaycan'da genç hayvan kesiyorlar. Yani yaşlı hayvan yok burada. Hep taze taze böyle dağ hayvanlarını kesiyorlar. Yani çiftlikte besleyen hayvanları kesmiyorlar. Çiftlik çok az oluyor burada ya. Bir şehirde bir tane çiftlik ya olur ya olmaz diyebiliyorum ben. Çünkü hep hayvanları dağda besliyor. Gezen hayvan yani. Şöyle kontra noirlarımızı koyduk. Yine noir'ımızı koyduk bu şekilde. Baksanıza noir, noir'ın en fazla geldiği e, altı yüz gram, yedi yüz gram noir geliyor. Yani çok ufak. Danaları en fazla geldiği üç yüz üç yüz elli kiloluk danaları kesiyorlar. üç yüz elli en fazla gelen kilo ağırlığı, yani üç yüz elli kiloluk danaları kesiyorlar. Şu trançın küçüklüğüne bakar mısınız? Mesela bizde İstanbul'da, mesela İstanbul'da da bizim yerimiz var. İstanbul'da yaptığımız zaman bir tane trançın en az geldiği kilo on, on dört kilo, on üç kilo, on beş kilo da görmüşlüğüm var ya, şöyle kocaman böyle tranç geliyor. Böyle bıçağı attığın zaman bıçağın ucu öbür taraftan görünmüyor. O şekilde büyük yani. Buna mesela bıçağı attığında şu şekilde bıçağın yüzde yetmiş beşi daha dışarıda kalıyor. Yani siz daha düşünün. Buranın eti daha da çok lezzetli oluyor. Lezzetli olmanın sebebi de işte böyle dağ hayvanı olduğu için, bir de genç hayvan olduğu için çok lezzetli oluyor. Lezzetin sebebi oradan geliyor yani. Belki bizde de oluyor. Mesela Balıkesir tarafında etleri güzel oluyor ama bu kadar değil bence. Buranın eti daha da farklı oluyor. Daha da güzel oluyor. Lezzetli oluyor. Yani. Sulu sulu oluyor. Evet arkadaşlar. Etimizi açtık. Mayalamasını yaptık. Dolaba attık. Hazır etimiz. Sabah sabah etimizi takıyoruz. Bu şekilde akşamüstü şu an saat burada yedi. on dokuz çift sıfır yani. Ee, et dönerimiz bitti. Ekstra yeni et döner taktık. Tavuk dönerimiz az kalmış. Birazdan tavuk döner takacağız ekstra.
Bu şekilde şöyle burada çiğ köfte yapıyoruz. Portakal var. Portakal sıkıyoruz. Nar var. Şuradaki tezgah portakal, nar, bir de çiğ köftenin tezgahı. Şu şekilde. Şöyle dolaplardan portakalımız, narımız dolapta da var aynı şekilde. Ketçap, mayonezler var. Şöyle müşteri geldiği zaman burada ilk başta burada siparişimizi alıyoruz. Daha sonra fişini ön tarafa verip şöyle tepsilerle sıradan veriyoruz. Şu anda akşamüstü olduğu için biraz sakin oluyor. İnşallah daha kalabalık videolar falan çekeceğim. Kalabalık olduğu saatleri de çekeceğim. Bunları da göstereceğim size. Şöyle açık ayranımız var bir de. Açık ayranı köy yoğurdundan yapıyoruz arkadaşlar. Çok güzel oldu açık ayran. Şöyle. Köpüklü ayran. Paslanmaz bardaktan veriyoruz ayranları. Aynı zamanda paket bardaklarımız da var. Şöyle pide var, yarım ekmek var. Biz ekmeklerimizi günde iki defa e, istiyoruz arkadaşlar. Bize bir sabah geliyor. Saat onda ekmeklerimiz geliyor. Bir de öğlenden sonra saat e, iki üç arası bir daha geliyor. Aynı şekilde pide, yarım ekmek, lavaş. Burası tezgahımız. Biz dönerin içine sadece domates, bir de biber kullanıyoruz. Biberlerin çekirdeklerini hepsini ayırıyoruz güzel bir şekilde. Böyle. Sonra hepsini ince ince doğruyoruz. Daha sonra böyle suyun içine koyup taze taze biberlerimiz kalıyor. Bittikçe arkada hemen doğruyoruz. Zaten doğradığımızda yirmi dakika, yarım saate bitiyor. Bu şekilde yeni taktığımız et var. Şu an burada bir altı, altı kilo falan var. Tavuk dönerimiz bitiyor, az kalmış. Burada da patates kızartması yapıyoruz. Şöyle biraz patatesimizi alalım. Bu şekilde alışveriş merkezi burası da. Şöyle göstereyim. Daha sonraki videolarda daha detaylı bir şekilde dışarıdan falan hepsini çekeceğim. Şimdilik bu kadarıyla idare edebilirsiniz.
Şunu da söyleyeyim, eldivensiz çalışmıyoruz hiçbir zaman. Sağ elimize eldiven koymuyoruz. Çünkü sağ elimiz sadece maşayı tutuyor. Sol elimiz sürekli ekmeğe değiyor. Yani sağ elimiz hem ekmeği ısıtırken, döner keserken sağ elimiz yanıyor. O yüzden sağ elimize eldiven koymuyoruz. Şöyle gördüğün gibi sağ el hiçbir şekilde ekmeğe değmiyor. Sol elimizde sürekli eldiven var. Hoş geldiniz. Size bakar mısınız? Evet, dükkanımız bu şekilde arkadaşlar. Arka tarafa da çekeceğim. Arka taraf mutfak. Dolap var, tezgahlar falan var. Orada arka tarafta et açıyoruz, dönerimizi takıyoruz. İnşallah e, bir dahaki videomuzda bütün hepsini çekeceğiz. Şimdilik bu kadar.